Ha aşkım.
Herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Aa. Hı. Aç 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 aç.
Açız. Evet, bizim acil bir şekilde kahvaltı hazırlamamız gidiyor. Gerekiyor, gidiyor. <laughs>
<laughs>
Heyecan yapma. Sakin ol.
Şöyle sakin ol.
Şişteş yapma.
Acilen de çıkmamız gerekiyor.
Evet. O yüzden hemen böyle hızlı bir şekilde yumurta falan yapacağız.
Hı.
Dolmayı bunda ısıtıyorum. Salçayı bunda yapıyorum.
Dolmayı bunda ısıtıyorsun, salçayı niye onda yapıyorsun?
Ha doğru. Ben üstüne dök. <laughs> Ben de bugün devreler geç yanıyor. O zaman bunu da yapayım hemen.
Tamam aşkım.
Salçamız nerede?
Salçamız, kendi salçamız yok artık.
Tamam. Bu salça mı?
Ne diyorsun ya?
Yok, acı sos.
Bitti ya vallahi. Reşit de diyor o salçadan yapalım diye, yemin ederim.
Ha.
Ay şu an gerçekten ona ihtiyacımız var anne.
Evet ya. Hı.
Var diyordun sanki ya, geçen gün az bir şey kullandım diyordun.
Aa, bak burada.
Ha tamam, gösterme, dur
Buzlukta.
Kuru fasulyeler için attım ya.
görmesin. Ha dur, tamam göster.
Sana pastırmalı yapacak ya. O yüzden.
Ha.
Aynen. Hı. Ne o? Dolma için mi?
Hı.
Çok o. İkiye böl.
Ben de bugün var bir şeylik.
Evet.
Yarısını attı yere, heyecan yaptı, heyecan yaptı kız gideceğiz diye.
Tabakta kırdı.
Sabah yani videoya girmeden tabak kırdım.
Ha. <laughs> İnşallah.
Ablamın porselenini bozdum.
Hı. Hı. Tamam mı? Gidiyor mu?
Yok gitme.
Hı.
Gitme kal.
Gitme buradan.
Ay kepçeler burada değildi ki.
Evet. Bir elimi yıkamam lazım. Yerledim ya. Böyle tutuyorum. Hadi size kolay gelsin.
Yağımı attım. Şöyle kısalım altına. Hemen salçasını da atalım. Allah. Dün annem dolma sarmış. Kahvaltıda da dolma güzel gidiyor ya valla. Ne yalan söyleyelim. Biz hani seviyoruz dolmayı kahvaltıda. Bu arada gerçekten geçmiş olsun dilekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Musti daha iyi. Serumdan sonra iyi geldi. O gün de serum bayağı terletti falan. Yani öyle attı herhalde birazcık. Kendini iyi hissediyor. Buna ben birazcık su koyayım ya. Açılsın bu. Çok aç.
Kim geldi? Bak, bak kim geldi sana?
Kim geldi?
Bak kim geldi?
Günaydın.
Kim geldi?
Şöyle kısa almam lazım.
Kim geldi?
Sevoş.
Sevoş yok ki.
Günaydın kızım.
Maşallah biz yani fark etmiyoruz ama bayağı büyüdüler ha.
Tabii biz her gün gördüğümüz için bize aynı geliyor.
Seval'e tutup kaldırıyordum. Bugün zor aldım kucağıma. Vallahi.
Dayısı o niye öyle oldu biliyor musun sen?
Ha.
Söyleyeyim mi?
Hı.
Çünkü çok güzel yemek yiyor Seval.
Hı. Öyle mi kızım? Ha?
Evet.
Yiyor musun yemeği?
Güzel güzel kahvaltı ediyor. Akşam yemeğini yiyor. Okulunda yiyor.
Abur cubur yemiyorsun değil mi fazla? Aferin sana.
Yengeye gelmek yok mu? Aa, hayretler içerisindeyim, normalde gelir.
Tamam.
Bir öpücük ver bari yengeye.
Hadi yengeye bir öpücük ver. Ben de anneannenin yanına bırakayım seni.
Hadi gel. Gel gel. Oo, harbi büyümüş ha. Oh, aşkım.
Aa. Heh.
Dolma kaldı.
Ne?
Dur.
Sen bütün işi bana verdin ama.
Oh.
Hı.
Ablam da bir yandan evi temizliyor, toparlıyor. Sevoş. Kahvaltı edip nereye gidiyoruz biliyor musun? Söyleyeyim mi? Söylemeyeceğim. Çünkü video açık. Onlara sürpriz. Sana sonra söylerim kulağına, tamam mı? Bu arada nereye gideceğimizle ilgili bugün annemin videosunda izleyebilirsiniz.
Belki devamında biz de çekebiliriz arkadaşlar. Belli olmaz yani.
Aynen, ama
Ben size söyleyeyim.
her şey olabilir. Takipte kalın. Musti ablalarım sana çok çok geçmiş olsun diyor. Mustafa pek yorumları takip edemiyor.
Arkadaşlar çoğu zaman ben bakıyordum.
Hadi in dolma koyalım ocağa, olur mu?
Bir rahatsızlıktan sonra falan şey yaptım, bakamadım açıkçası.
Ben
Ya şimdi ben yazıyorum, Pınar yazıyor falan, bir de o ara karıştı. O yüzden Pınar dedim sen yaz, hani ben zaten şeyim biraz dengem şaştı. O yüzden bana yazan Pınar'a yazıyormuş gibi, Pınar'a yazan bana yazıyormuş gibi mi ne bir şeyler olmuş ya. Neyse. Pınar bakıyor yani yorumlara. Ama ben de tabii göz gezdiriyorum.
tabii hastalıktan ötürü biraz bakamadı ama.
Evet. Hepinize çok teşekkür ederim. Her şey için. İyi ki varsınız.
Ay bu arada gerçekten annemi de çok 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 sevmişsiniz. Gerçekten bu annemi de çok mutlu ediyor.
Bir şey diyecektim.
Heh, pardon.
Fırat bile videodan görüp öyle arıyor. <laughs> Abi geçmiş olsun diyor.
Bu da Fırat'ın ayıbı olsun.
<coughs> Yani <coughs> çok pardon. <coughs> Hastalık arkadaşlar. Yani en önemli şey senin sağlığın. O yüzden ertelememek gerekiyor hiçbir şeyi.
Evet. Vallahi öyle hani bu zamanlarda özellikle kışın.
Kışın bir de havalarda da sıcak soğuk falan bir şeyler var yani. Hadi kız.
Yeter mi?
Bilmiyorum, yeter herhalde.
Bu arada gerçekten annemi de çok sevmişler hayatta. Ve annemi de çok mutlu ediyor. Annem yorumları okuyor. Annem gerçekten ay patlattım.
Evet.
Annem oturup yorumları okuyor. Ya ama bazı konularda kırıcı olmazsınız, çok sevinirim. Yani ben kırmadan böyle açıklamaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar
Çünkü annem de yorumları okuyor.
şimdi şöyle bir şey.
Annem de bir saniye.
Sen dur, sen dur. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim ben bunu unuturum ya hatta <coughs> böyle oluyor hastalıktan dolayı söyleyemiyorum. Şimdi eleştiri yapmak farklı bir şey. Pınar onu oraya koymasaydın da şuraya koysaydın, onu öyle yapmasaydın da böyle yapsaydın demek ayrı bir şey. Ay ne kadar şeysin ya, oysun ya, buysun ya. Yani hiçbir sebep yokken böyle eleştiri yapıyor adı çatısı altında kötülemek, art niyet aramak, şey yapmak ayrı bir şey arkadaşlar.
Zorbalıyor bazıları.
Yani zorbalamak başka bir şey yani. O yüzden hiç gerek yok hani bilmiyorum oradan size madalya, ödül, ne bileyim takı töreni falan mı geçiyor ama bizde öyle bir şey olmuyor yani. Biz çok şükür bir şey kaybetmiyoruz. Hani aksine üzülüyoruz hani niye acaba? Ya düşünceni yazabilirsin tabii ki de eleştirebilirsin. Ama zorbalayarak değil bunu hani. Biz burada kalkıp bağırıp çağırıp gerek yok ki hani yüz yüze gelsek belki ya hakkınızı helal edin böyle böyle dedik ama gerçekten de hani öyle değilmişsiniz diyeceksiniz. O yüzden arkadaşlar dünya küçük bir yer, olur da bir gün karşılaşırız, içinizde kalır, uhde kalır hani olur, her şey olur, her şey insanlar için çünkü.
Diyen de oluyor.
Hiçbir zaman bana gelmez, bana yapmaz demeyin hani ben de hiç yoktu aklımda düşündüğüm şey yani yanımda birkaç kişi oldu ama bana bile geldi yani. O yüzden fazla da diyecek bir şey yok. Sözü hayatım sana bırakıyorum. Tekrardan özür dilerim.
Teşekkür ederim. Demek istediğim şu, ben hani annemlerle çok yüksek sesle konuşuyorum, farkındayım ama ben bunu kırmadan, annemin en hassas konusu bu. Mustafa biliyor kaç senedir.
Evet.
Hani bu konuyu biz evde konuşmuyoruz bile. Hassas bir konu. Genetik, ırsi. O yüzden evet, bende bile var yani.
Pınar'da bile var bazen mesela hani şöyle
Şöyle alalım.
sesli konuşuyor o yüzden.
Annem de biraz ağır duyuyor. Bu ama genetik gerçekten. Dayımlarda var, kuzenlerimde var. Genetik yani. Ama annem bu konuda çok hassas yani. Konuşmuyoruz evde de. Ben bu yüzden hani Yüksek sesle konuşuyorum. Bazıları gerçekten yorumlarda yazmış. Yok sağır mı annen? Yok şöyle. Yani yapmayın lütfen. Hani yorumları annem de okuyor. Ayıp yani gerçekten. Ben zaten tatlı dille söylüyorum hani ağır işittiğini. Yapmayın lütfen yani. Kadın da okuyor. Hani ben neyse de bana yazıyorsunuz okey. Mustafa'ya yazıyorsunuz okey de yani. Kadına yapmayın bari ya. Kadın üzülüyor çünkü gerçekten.
Yani orada yaptığınız tek şey yani bu ne bileyim insanlık adına mı diyeyim, kendi adınıza mı diyeyim artık adını siz koyun da hiç gerek olmayan şeyler yani. Bunu zaten insanlar yaşayınca ağır yürürler, ağır işitirler, ağır hareket ederler. Yerinden ne bileyim bir saniyede kalkarsa 5 saniyede kalkar. Bu herkesin hayatında böyle. Şimdi orada oturup öyle şeyler yazmak insana mutluluk mu veriyor bilmiyorum. Bizler de o kadar çok şeyler izliyoruz, şeyler yapıyoruz ama kimsenin şeyine girip ha, burada olduğu gibi şeyler yazmıyoruz ya. O yüzden de çok garibimize gidiyor biliyor musunuz yani?
Evet ben yani hiç kimseyi
Hani bu insanlığa diyorum ne oldu hani lan böyle bir şey yoktu ya. Ne olduk acaba hani nereye geldik ve nereye gidiyoruz?
yeter mi kaşa şey tereyağı? Öyle işte ya, çok da uzatmaya gerek yok.
Hı.
Tereyağını atayım mı?
Tereyağını atabilirsin. Arkadaşlar sapsarı dur yavrum geri gelme.
Oh.
Dedim ve geliyorsun yani. Böyle sapsarı yumurta. Şöyle baksana da sap. Şimdi eğeceğim de dökülür o yüzden eğilmedim.
Maşallah.
Şu annemi çağıracaktım da aslında.
Niye?
Bir şey soracaktım ya. Çağırmadan soramam o yüzden.
Dolmayı sobanın üzerine
Anamı çağırıyorum çağırıyorum gelmiyor arkadaşlar. Pınar dedi dolmayı götüreceğim dedi. Ver ver diyor ben götüreyim diyor. Dedim sen nereye? Pınar götürsün gelsin. Sen dedim gel buraya. Gel buraya dedi. Gelmedi. Gel dedim gelmedi. Dedim arkadaşlar çok özledi dedi.
Geldi, geldi, geldi.
Dolabı açtım baktım. Minci mi inci mi?
Ya.
Çökelik demiş. Baban almış bunu.
Çökelikti. Ha. Dedim dedim
Ha.
Ne vardı?
yumurtaya. Yumurtaya dedim.
Ben aldım aşkım.
Ha, annem almış.
Sofrayı kaldırmak amaçlı. Ne var diyor?
İçi vardı diyor ama.
Ha, boş ver yemek yiyelim. Tuzlu mu? Hı.
Tam çökelik.
Şey, adam dedi çok övdü dedi. Benim de hanım Ordulu demiş Reşit.
Ha. Çok güzelmiş valla.
O yenge o zaman bayılır demiş adam.
Hmm, çok güzel.
Şimdi şöyle ekşi
Bir şey koyma, böyle yiyelim.
üstüne
Sobanın üstüne de böyle. Tamam koy ya. Koy.
sepeleyecek. Nereden aldıysa söylesin, ben de oradan alayım sonra.
Valla.
Şimdi arkadaşlar ben böreği, şu kapıyı kapatalım sana. Böreği falan kaşarı bol koyuyorum ama bizim yufkalarımız kalın.
Hı.
Hani ha.
Baksana ne kadar güzel.
Ay şeye benziyor. Benim halam Giresun'dan gelirken getiriyordu, ona benziyor.
Hı. Bu ekmeğe şimdi bir dilim kaşar koysanız bu ne olur mu?
Bakayım.
Olmaz. O yüzden fazla koymak lazım.
Hı.
Biz de ona göre malzeme koyuyoruz.
Hı. Çok mu koyuyorsunuz diyorlar.
Hı. Yufkaya ben malzemeyi bol koyuyorum ya.
He.
Yufka yememek için yani.
He. Seviyorsun ondan.
Ha.
Hadi bıçak al şöyle ince dilim kes, sobanın üstüne koyalım.
Bunları keseyim mi?
Hı.
Bu ekmek pişer zaten.
Hı.
Ben gel değişelim. Sen gel bakayım.
Tamam. Hı. Koklasana Pınar'ım. Bak sen de kokla.
Ha, köy ekmeği.
Aa evet, aynı ona benziyor.
Ee, öyle kesemezsin aşkım. Böyle keseceksin.
Ya sen
Yandan mı?
Şurayı al önce.
beceremezsin, ver ben keseyim.
Bozmayayım, buradan keseyim.
Tamam ince. Hı.
Semih annemle biz ekşi mayalı şeyleri seviyoruz, ekmekleri.
Hmm, evet. Ekşimtırak şeyleri ben çok seviyorum.
Evet.
Turşugiller.
Ama ekmekli de ayrı bir güzel oluyor ekşi mayalı.
Evet. Bu şimdi sobanın fırınında değil. Üstünde arkadaşlar o kadar güzel oluyor ki. Biraz da yanıyor ya böyle. Onu yansa bile yiyorum ben ona.
Öf.
Çok güzel oluyor.
Evet.
Vallahi. Onun kokusu başka, o üstünde ama.
Gerçekten güzel oluyor anne.
Evet, Musti de güzel doğradı gerçekten.
Aynı makine gibi doğradın ha. Bak.
Vallahi.
İnsan kocasına makine der mi hiç?
Şimdi ters çevir bence. Oradan da kesebilirsin Musti'cim. Neyse tamam.
Bu konu üzerine babamla istişare yapıp nereden aldığına dair.
Ha, o biliyor ya sevdiğim, ondan alıyor böyle. Adam çok değişti valla.
Maşallah.
Önceden de alırdı ama şimdi daha çok sık yapıyor bunları.
Evet. Ya düşünerek alıyor anne.
<coughs> Aslında yani mutlu etmeye çalışıyor.
Evet.
Hmm,
Yani seni düşündüğü için bir şeyler yapmaya çalışıyor.
evet. Evet. Mesela akşam geliyor. Hiç demiyor bana şunu bunu verdiğim. Bakıyorum kalkıyor alıyor kendi.
Bayağı büyük değişim gerçekten.
Çok var. Çok var. Ay maşallah ne kadar güzel. Tamam yeter Mustafa.
Ekmek beni doğradı sanki.
<laughs>
<laughs>
Tamam hadi.
Yeter, bence de yeter.
Evet evet.
Çünkü şey doyurucu ekmek.
Doyurucu evet.
Evet.
Al şunları.
Doğrama konularında arkadaşlar ben ince detayımdır.
Hadi yumurtayı da şu kabukları
Ha.
Hele kaşarı o kadar güzel doğuruyor ki.
alayım kızım. Ha,
Ay, evet. Hadi sizi bir uğurlayalım.
Tamam, bunu da bahçeye atıyorum ben.
6 yumurta vardı. Değil mi?
Hı hı.
5-6 yumurta vardı. Arkadaşlar fırın fazla ısınmadığı için sobanın fırını. Sabah erken saat. Biz de yeni kalktık. Direkt kahvaltı yapalım. Hemen işe koyulalım. Erken kalkan yol alırmış. Boş bulduğumuz yolları alacağız inşallah bugün.
Sen önce peyniri eritiyordun.
Yok bu şey. Bunun canı fazla olmadığı için çükülük gibi ya bu.
Hı.
Şurada bakayım azıcık ufak tefek daha var mı? Aa varmış. Hemen yoğum da kızıyor da. Ben gitmediğim zaman daha çok kızıyor. Hemen ellerimi yıkayayım geliyorum. Evet.
Yağı biraz fazla mı yaktın?
Hayır. Hı. Kısıkta olduğu için öyle oldu. Şimdi çatlayacak tabii. Mincelerimle incelerim oynamasın arkadaşlar.
Hadi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak kısıkta olduğu için. Gördün.
Coslatmadı.
Evet.
Öf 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 öf.
Tahta kaşım, tahta kaşım, tahta kaşım.
Bu tarafta. Ya Musti yumurta konusunda çok becerikli. Gerçekten ben Mustafa'nın yaptığı yumurtaya bayılıyorum. Çok güzel yapıyor.
Arkadaşlar baksanıza.
Böyle yani
Ya şeflerin yanında çalışmışlığım var. Biraz da kendimden erkek usulü aç kalınca ne vardır? Taze pişmiş yumurta vardır tabii ki de.
vallahi Mustafa'nın yaptığı yumurta çok güzel oluyor.
İşte tavan biraz daha büyük olsaydı ben bunu omlet yapardım. Ama hiçbir şey için geç değildir diyeceğim de bu.
Bir de tostu çok güzel oluyor. Hatta diyorum ki
Tostum da güzel oluyor, dostum da güzel oluyor arkadaşlar. Evet, şöyle.
evet, ufaktan sofrayı da hazırlıyorum.
Evet. Oh, mis gibi kokular geliyor. Aha.
Kiko!
Pınar'ım, bunun altına bir şey koyun kuzum.
Ya yavaş beni. Nereye çıkayım?
Altlık almamız lazım bizim ya.
Ay Nihale var bende çok.
Ne var?
Nihale.
Nihal mi?
Altlık yani.
Nihale ne la?
Altlık.
Ha.
Ne altı? Koy koy hadi
Ben direkt alıyorum.
Altlık almam lazım dedin ya.
koluma ağrıdı. Tamam.
Dedin ya.
Tamam. Nasıl bir şey Nihale valla?
Oo.
Şunu ver Sevaş, hava altlığı ver daha. Bezi ver, asılı bezi. Hah ver kuzum, al al.
Havlu
Tamam.
Ben çeyizimi o kadar çok almışım. Hatta yani bir o kadar da anneme geri yolladı. Altlık.
Nasıl bir şey merak ettim ben. Nihale dedi.
Altlık gel anne.
Tamam aşkım, plastik mi, tahta mı, bez mi?
Bez değil. Şey bu neydi? Silikon oluyor ya.
Plastik.
Ha tamam, ha onu sordum.
Silikon. Hadi gelin.
Ama ismini ilk defa duydum valla.
Nihale denir biz. Ben öyle bilirim.
Ha vallahi ben.
Yanlış mı biliyorum ablalarım belki düzeltir.
Yok, ben bilmiyorum.
Ha.
Ben ilk defa duydum. Nihale.
Yok ya, değişelim mi?
Bakalım internet. Neyse sonra bakarız. Yorumlara bakarız ya.
Çiko Efendi.
Ben çok angil dingil isimleri
Hayır dedi.
Senin söylediğin bazı şeyleri biz bilmiyoruz.
Evet. Annemin çoğu söylediği şeyi ben bilmiyorum mesela. Bazen böyle bakıyorum. Böyle kalıyorum.
ama şey daha çok şive konusunda.
Evet.
Ha, şivede işte, evet.
Ha.
Çünkü hani farklı. Yöreden yöreye dil değişiyor.
Sen beni Ötönleri aradın mıydın?
Ha?
Ötönleri aradın mıydın?
Yenge.
Önceki gün mü?
Ha, <laughs> bak
Ha.
Yenge.
Artık öğreniyorum.
öğrendim.
Ha.
Sen bana ne diyecektin?
Evet.
Kulağıma söyle.
Öten önceki gün.
Birazdan söylerim.
Geçen gün, önceki gün değil.
He. Birazdan bak videoyu kapatalım öyle, tamam mı?
Şimdi Şimdi
Ay şimdi söyleyemem.
Ku.
Herkes duyuyor nereye gideceğimizi.
Ha.
Anneannenin videosunda izleyecekler ablaları.
Evet.
İyi yaşa anne.
Nereye gidecek yavrum? Evin önüne gidecek.
Ha, oraya buraya gidecek. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Hepinize çok teşekkür ederiz tekrardan.
Aç olan buyurun soframıza gelebilir.
Evet.
Evet.
Bu arada gerçekten destekleriniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim.
Eline koluna sağlık.
İyi ki varsınız.
Aç olan derken yani kahvaltınızı etmediyseniz buyurun.
Tekrardan ben de teşekkür ederim.
De
Evet.
Evet.
bence hiç yerinizden oynamayın. Siz gelene kadar bunlar bitmiş olur.
Olsun, onlar gelince bir tane daha yaparız. Aşk olsun.
Yaparız.
Aynen öyle yaparız.
Yaparız.
Ne olmuş ki?
Hemen böyle hızlı bir şekilde kahvaltımızı edip hazırlanmamız gerekiyor.
Evet.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Eline koluna sağlık aşkım.
Afiyet olsun. Senin de eline koluna sağlık. Ev çok güzel olmuş.
Allah'a emanet olun. Bol bol desteklerinizi bekliyoruz.